Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür ÖZEL, İzmir'de tedavi gördüğü hastanede 71 yaşında hayatını kaybeden 23. dönem Cumhuriyet Halk Partisi İzmir Milletvekili Selçuk Ayhan'ın cenaze namazının ardından basın mensuplarının sorularını cevapladı. ÖZEL soru üzerine Cumhuriyet Halk Partisi İstanbul Milletvekili Oğuz Kağan Salıcı'nın sosyal medya hesabından normalleşme sürecini eleştirmesi ve Cumhuriyet Halk Partisi Sözcüsü Deniz Yücel'in Salıcı'ya cevap vermesiyle başlayan tartışma ve bir grup milletvekilinin Yücel'in cevabını eleştirerek kurultay çağrısı yapmasıyla ilgili değerlendirmede bulundu.
Tam da İzmir'den, Cumhuriyet Halk Partisi açısından önemi ortada olan bir kentten hem İzmir milletvekillerine hem tüm milletvekillerimize ve partililerimize şunu ifade ediyorum. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı olarak bu tartışmayı bitiriyorum. Bundan sonra hiçbir Cumhuriyet Halk Partili'nin böyle kendi içine dönük gündemlerle partiyi ve kamuoyunu meşgul etmemesi gerekir. 47 yıl sonra Cumhuriyet Halk Partisi birinci parti. 22 yıl sonra AK Parti ilk kez ikinci parti oldu. Anketlerde de Cumhuriyet Halk Partisi birinci parti olarak devam ediyor. Tartışmalarda haklı haksız demeden bütün haklılardan bütün haksızlar adına ben özür diliyorum. Artık bu tartışmayı, bu lüzumsuz tartışmaları bir yana bıraksınlar. Gerçekten insanlar bu kadar geçim sıkıntısı çekerken, yokluk çekerken, işsizlik çekerken Cumhuriyet Halk Partisi'nin kendi içine dönük tartışmalar yapması kadar anlamsız bir şey olmaz.